Arkadaşlar, evet, bugün telefonum değişti. Yani yine bir kamera ama olsun, yani idare eder. Daha önceki telefona göre daha az ısınıyor. Yine ısınıyor, onun gibi ısınıyor ama en azından biraz daha az ve biraz daha geç ısınıyor. Şarjı biraz hızlı bitebilir. Ve 84 artı çok az kaldı 89 olmamıza. Biliyorsunuz ki bunun için bir oyunda size yüzümü göstereceğim. Ve Dolphin'de göstermeyi tercih ediyorum. Yani Dolphin yani biraz daha benziyor şu an. Düşüneceğim ve karar vereceğim. Yani karar vereceğim. Bana yani en yakın bir şeyler yapacağım. Birazını tarzını birazcık değiştireceğim çünkü ya tam olarak internete pek güvenilmiyor. O yüzden yani belki her türlü şey olabiliyor. Hesap çalınabiliyor. Her türlü şey olabiliyor. O yüzden bunu pek fazla yani birazcık tarzını oynayacağım. Yani çünkü insanların hesapları çalınıyor böyle. O yüzden biraz değiştireceğim ama yapacağım yine de. Birazcını değiştireceğim. Ve arkadaşlar hesap açabiliyorsunuz. Abone ben olun. Böylece daha kolay olur. Bu arada benim telefonum yenilendiği için hesabı buradan aldım. Yani bir şeyle bir şekilde bir şey yaptım, aldım. Peki şey yapmam lazım. Şimdi Brawl Stars'ı halletmem lazım. O yüzden birkaç gün boyunca Brawl Stars'ı yapamayacağım, oynamayacağım. Yani uğraşmaya çalışacağım yani aslında girmeye. Sonra birkaç gün editli videolar atamayacağım. Onun için uğraşmaya çalışacağım. Yani bir şeyler yapmaya çalışacağım. Birkaç gün ayarlayacağım telefonu. Daha tam ayarlaması bitmedi. O yüzden ayarlayacağım. Daha bir sürü silmediğim uygulamam var. Siz silmem lazım. Yere açacağım. Yani bir başka eski kalan uygulama. Bu biraz eski verildi bana. Bana verilen telefon. O yüzden birkaç şeyi bayağı sileceğim. Ben sileceğim yani. Çünkü yer açacağım. Bayağı yerim olacak. Ve lütfen arkadaşlar hesap açın, abone olun ve bence o videoyu atabilirim yani. Ekran görüntüsü alırım, birkaç bir şey ekleyebilirim yani. Elimden gelen mutlaka editörü indiririm. Editörü indiririm tabii ki de. Yani editörü indiririm. 89'a eğer hesap açarak daha kolay yaparsanız daha çabuk yüzümü görürsünüz. Yani yüzüme yakın bir şey görürsünüz. Çünkü gerçeği asla pek fazla göstermeyeceğimi söyleyemem. Çünkü İnternet alemi böyle arttıkça insanlar beni izlemesi takip ediyor ve bazı insanlar hiçbir şekilde güvenilir olmuyor. Ve ben buna karşı Yüzümü biraz daha gösteremiyorum. Ona yakın bir şeyler gösterebiliyorum maalesef. O yüzden umarım hesap açarsınız. Hesap açıp bir abone olursanız daha çabuk görürsünüz yüzümü. Çünkü hem abonemin yüksek olmasını istiyorum. Yani yükselmesi istiyorum. Hem ben mutluyum hem de siz mutlu olun diye düşündüm. Yani az kaldı da vallahi ne diyeyim. 84 zaten 5, sadece 5 abone kaldı. 5 abone sonra evet. O sizin beklediğiniz meraklı an gelecek. Ama onun için hesap açıp bana yardımcı olmanız lazım. Yoksa göremeyeceksiniz. Ve haberiniz olsun artık. Ben daha şey yapmadım yani. Daha böyle bir sürü uygulama silmem lazım böyle. Eski bir telefon, yani eski değil de yani yeni ama bana verilen telefon böyle kullanılmış verilen telefon ama o kadar da kötü değil yani. Tabii o kadar da kötü değil. Ben bunları sileceğim, halledeceğim. Bir veya 2 gün sürer belki az sürer. Yani bir günde halletmeye çalışacağım bu işleri. Ki size editli videolar atabileyim. Gerçi aklımda da pek fikir gelmiyor. Hem o zamana kadar biraz bir şey düşünebilirsem düşünürüm. Ve arkadaşlar lütfen hesap açın. Yani eğer benim yüzümü görmek istiyorsanız hesap açın. Açın. Ve oradan abone olun. Eğer görmek istiyorsanız tabii ki de açın. Eğer görmek istemiyorsanız yani siz bilirsiniz. Ama görmek istiyorsanız hesap açıp yapabilirsiniz ya da arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Yani ben bazılarını, başka bazılarını öneriyorum. Hiçbir cevap alamıyorum maalesef. Ya da belki alıyorum ama bildirimi bana gelmiyor. Böyle bir hata var. Yani bilmiyorum, başkalarında da öyle oluyor galiba da. Öyle bir hata var. Ama olsun, ne yapalım yani. Belki yanıt geliyor ama bana çok az yanıt geliyor böyle. Yanıt geliyor yani. Bir de bir ara bir yorumum vardı, tamam mı? O kadar çok beğeni aldı. 197 mi en son kaçta bile hatırlamıyorum. Yani öyle iyi bir yorum yazdım ki hak eden ve doğru dürüst bir yorum yazdım ve gerçekten çok çok beğeni aldı. Ve bence güzel biraz, gerçi birazını tersten aldım, yani ters cevap aldım ama olsun <laughs> yine de. Daha önce de bir tane 66 beğenim vardı vallahi. Ama bir gıcık yüzünden çalındı. Ben sadece beğendim, gösterdim. Size de paylaşmak istedim. Tabii ki short kısmında benim videolarımda bazı insanlar, yabancı başka tanımadığım insanlar da görebildiği için. O yüzden yazmaları normal. Yani yazıyorlar çünkü ben başka yabancı kişiler beni görüyor. Yani kısa kısa video kısmında beni görüyor, fark ediyor, bakıyor videolarıma. Yorum yapıyorlar. Gerçi onun sayesinde biraz daha izlemelerim fazla oluyor.
Keşke o kişi beni rahatsız etmeseydi. 66 like. Belki şimdi kaç like olmuştu. Gerçek zannetmişler ama biraz düşünsün hani iki tane bir başka bir yerden aldım belli olsun ama belki başka bir şey zannetmişler. Neyse arkadaşlar, istersen biraz birkaç gün uzun sürecek, yani birkaç gün pek fazla video atamayacağım. Ve hesap açıp benim yüzümü görmek istiyorsanız yapabilirsiniz ya da arkadaşlarınıza önerebilirsiniz ama bunu hemen yapmanız lazım. Uzatırsanız bu pek fazla olmaz. Neyse, hoşça kalın dedik. Görüşürüz.